Girl. Ay. Hello, hello, hello. Ay aşkım fırtınada.
Hayır hayır.
Aşkım. Hayır. Hayır. Hayır.
Onu yapma, hep yanlış ya.
In love is love you.
Şey yapıyordu ya.
E aşkım gel kanalı sen aç. Com kanalıma hoş geldiniz. Bugün fırtınada resmen bu tarafa geçtim. Çok ciddi işlerimiz var. Volkan'la beraber klip çekiyoruz arkadaşlar. Ee, biz beraber klip, arkadaşımla beraber klip çekeceğiz. Şimdi, e, şimdi e, şirkette konuştuk. Çok büyük, büyük bir şey. Her neyse aşkım, just kidding. Şimdi aslında dışarıya çıkmayacaktım. Bugün fırtına var, lodos oldu ama Volkan dedi ki kanka çabuk gel, moralim bozuk. Hemen çantayı topladım ve çıktım. Gördüğünüz gibi Volkan ameliyat olduğu için iki ay bekliyor arkadaşlar. Her neyse aşkım, şimdi Big Mac menü alacağız, taksiye bineceğiz. Büyük dedikodu orada dönecek diye duyuyorum. Bugün otomatik oynat diye N T Net T miydi? Nasıl okunuyordu? Onların bir Net T D miydi? Ne?
Ne ben biliyorum, sen bir şeyler bir şey söylüyorum.
Yok. Volkan Bey, ben dış sesim. <laughs>
Bunu bir programa çağırmışlar. Ben böyle programın olduğundan şüpheliyim çünkü ben bilmiyorum.
Çok güzel, çok eğlenceli.
O değil mi çok? Hayır hayır. Ben her boku bilirim ya normal.
Hayır biliyoruz ama bilmiyor gibiyiz. Her neyse, Meksika ateşi var bir tane. <laughs> Anyways aşkım, şimdi şu yemekleri alalım da bakalım başımıza ne gelecek. Şimdi yemeğimiz geldi arkadaşlar. Sabahtan beri bir bok çekeceğim. Asiye Hilal Yakar otuz kere aradı ya. Böyle bir şey olamaz. Aşkım. Şimdi taksiye bineceğiz. Programa gidiyoruz. Yemeği aldık. Ama açarsam ben... <gasps> İnanamıyorum.
Şimdi tamamlandı kombi. Bunu bir çare buluruz.
Nasıl bulacağız? Bu büyüyecek gün geçtikçe.
Buluruz. Hiç yanında oje yok değil mi?
Ne?
Oje yok.
Saç bacağı mı boyayacağız?
Hayır. Gerizekalı birbirine tutuyor.
Aşkım çorabım yırtıldı.
Darmadağın hayat bitmiyor.
Aşkım büyüyor gittikçe.
Yüreğim yorgun. Ha?
Çok kötü. Ya çorabım yırtıldı ve şu an burası çok kalabalık arkadaşlar. Gözükecek. <laughs> Çok kötü bakın. Ne bok yiyeceğim? Aşkım şu an yani rezil bir haldeyim. Cidden ağlamak üzereyim. Programı aradım. Ee, hemen asistana dedim ki opak kilotlu çorap. <laughs> Bir isteğiniz var mı dedim ki opak kilotlu çorap istiyorum. Ya bu ne aşkım, bu büyüyecek gittikçe. Yani bu ne? Yalamaya döndüm. Şu halime bak. Gitmeyeyim daha iyi, rezilliğe gidiyorum.
Aşkım cidden aşırı gerginim. Ben Volkan'a tam diyordum ki Volkan ölümlü dünya üzülme. <laughs> Saçım bozulmuştur falan dedim. Ve sonra benim kilotlu çorabımın cart diye yırtıldığını gördüm. Ve kendi elimle yaptım bunu. Ee, ip, bir ip sarkıyordu. Elimle o ipi çektim. <laughs> Bu cidden sonum oldu. Keşke yapmasaydım. Şu an bu halde. Ay Volkan bu ne? Tarla başından gidiyorum ama. Aşk yani hayaldi gerçek oldu. <laughs> Cidden bu şaka gibi bir şey. Yolumuz bir saatlik gösteriyor. Yani dört beş gibi anca çekim başlar diye düşünüyorum. üçte aslında ikide orada olmam gerekiyordu. Geç kaldık, sağlık olsun. Şükür aşkı asistan halletti. Gittiğimde hemen kilotlu çorap değiştireceğim. <gasps> Gözümün buraya bak. Makyaj çıkmış değil mi?
Aa, biraz siyahlık var böyle dağıt.
Gitti mi?
Bak.
Ya nasıl kötü mü duruyor?
Siyahlık duruyor.
Hayır o benim kendi ten rengim. <laughs> Oradaki fondöten.
Hayır, yani bu.
Oradaki fondöten kalktı.
Hayır hayır.
Aşkım bu nasıl bir şey? E ben çıkayım bütün toplamayı koşasın düşsün aşkım. E yemek yiyelim hadi. <laughs> Arkadaşlar. Cidden gülünecek gibi değil. Çok kötüyüm. Ama aşkım biraz yemek yersem kendime gelirim. Yemek yemek bana iyi gelecek. <laughs> Aşkım Big Mac yiyorum.
Hayır dur.
Tercihim Big Mac'ten yana. Volkan sen ne yedin?
McChicken.
Volkan da McChicken söylemiş.
Evet. <laughs> Allah'tan şey domuz eti koy.
Bu arada aşkım eğer bu program yayınlandığında neden böylesin? Mika tipine bir şey olmuş.
Hayır, gidiyor ama kukuma kuşu gibi buradan bir şeyler sarmıyor.
Sen de bir soru. Cidden bu videoda o kadar kötü olacağım ki çünkü şu an ne makyaj kaldı ne saç kaldı. Bittim yani ya, bittim arkadaşlar.
Ben son ne zaman böyle olmuştum biliyor musun? Candice'ın köpek olduğunu öğrendikten.
Kendisi köpek olduğunu öğrendikten.
Evet, Phineas and Ferb var ya.
Ne?
Pardon, Candice değil sevgilisi var ya. Unuttum, Jeremy. <laughs>
<laughs> Jeremy.
Ya şu var ya öyle hikayeler şey Selena'nın da var. <laughs> Üç deli şizofren kardeş.
Ne? <laughs> Sen ben Hilal. <laughs> Ay aşkım. Selena'daki hani o şeyi bir hatırlıyor musun? Kolu kırık alıp topu tutardı. <laughs> Ay o sah o sahne cidden çok gerçek.
Abi o çok iyi ya.
Orada çok duygulandım ben o çocukla.
Evet.
<laughs>
Allah'ın belanı elime sakızın gel.
Sakız atmış içine, unuttum.
<laughs> Poşetin içine sakızımı koymuştum yemek yiyeceğim diye. Diyor ki, <laughs> diyor ki Allah belanı versin sakızım geldi.
Zeynep şey yapıyordu ya. Birisinin mesela bir şey laf atıyordu ama isim kullanmadan, ama o kişi olduğu belli. <laughs> Tamam. Sonra kişi gelip de Zeynep'e diyordu ki ne oldu bana mı diyorsun? Yaran vardı mı gocunuyorsun diyordu, hatırlıyor musun? Ama herkes bunu diyor.
Ay evet Zeynep.
<laughs> Demek ki yaran var gocunuyorsun, bir de böyle. Yaran var gocunuyorsun.
Ya, hayır böyle ne çıkım.
Zeynep mimikleri çok iyi ya.
Zeynep'in hem Mimi hem de saçını kulağının arkasına alışıyor.
Ay Zeynep geliyor.
WhatsApp web'e öyle şeyler atıyor ki şey, bilim adamlarının. <laughs> Diyor ki doğmayan güneşin elbet bir nedeni vardır. <laughs> Kıyamet kopacak ama.
Kıyamet alametleri ahir sure. <laughs> Ahir zaman.
Zeynep beni öldürecek. Ay şimdi böyle bir şey olamaz. Ama Zeynep'e diyor ki aa, İstanbul'a.
Zeynep geliyor galiba, biliyor musun? Hmm.
Niye?
Şey.
Bakü'de bu arada.
Eee.
Okuldan atılmış ama.
<laughs> Artık onu var gelmiş.
<laughs> Evet, tıp okuyor Bakü'de.
Şey, e, yirmi beşinde mi ya da daha erken. İlk haftası da olabilir Christmas tatili.
Ay dedim.
Hmm. Ve ortalık birbirine katıldı.
E Zeynep'le bir video Zeynep'le bir video çekiyorsun. <laughs> Bakü'den arkadaşım geldi, sorularınız var.
Çok merak ettim. Bugüne kısmet.
<laughs> Ze şimdi yazın aşağı Zeynep Bakü'den sorularımızı cevaplasın diye.
Zeynep, Bakü'de ünlü olmak kolay mı?
Hayır, Azerice eğitim görmek nasıl bir şey bize açıkla. <laughs> Çünkü bana Azerice'yi bu arada Zeynep'le Melek öğretti. Ama Zeynep şimdi şey bilim adamlarının sözlerini paylaşıyor ya. Zeynep'e desen ki bir tane bilim adamı söyle, der ki.
Ya, Doktor Hugo kim?
Hayır.
Müzisyen.
Hayır diyor ki Yaşar Kemal.
Doktor Hugo demem peki. Victor Hugo.
Hayır, bir tane bilim adamı söyle diyor ki Victor Hugo.
Ya Allah'ım.
<laughs> Onu böyle yani kadının boşluğuna gelmiş. Onu Armağan Bey de söylüyor. Bir, yani Niran Ünsal bir tane programa katılıyor. Orada diyor ki bir bilim adamı söyledi.
O video bana güzel.
Diyor ki Victor Hugo. <laughs> Ama bunu böyle dört beş kere tekrarlıyor bir de. Armağan Bey de diyor ki kendisi işte bir ölüm haberi almıştım ama şakaymış. <laughs> Evet evet. Öyle boşluğuma geldi diyor. Düşünemedim. <laughs> Aşkım. Senin için <laughs> Ay.
Ölüm haberi almış.
Doğru bu arada, insanlar kötü haberler alınca neye uğradığını şaşırıyor. Dumura dönüyor. Ya bacım o kadar kötü haber aldıysan çık gitsene eve.
Ama aynen niye gitti?
<laughs> Niye programdasın?
E, bilim adamı Demet Akalın.
<laughs>
<laughs> Ben vardı ya Gülben Ergen'in programında.
Ay evet, Gülben Ergen diyor ki <laughs> Ece Seçkin'e bir de. Ay ikisi de bu arada ha. Diyor ki ne okuyorsun, ne hukuk okuyorsun? Hangi bölüm, ne hukuk diyor. <laughs> Aşkım.
Hukuk.
De en güzel şey orada Gülben Ergen editinde bir Keloğlan'ın jenerik müziği koymuş. Böyle dırın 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 dırın. Ece Seçkin'in zor yüzü ama.
O senin Leyla. Leyla ben bir şey göremiyorum. <laughs> Bu arada katıldığım programın büyük ödülü araba. Çok ciddiyim.
Ha.
Range Rover veriyorlar. Çok ciddiyim. En küçük ödülü de kulaklık J B L.
Aynen. Arabadan nasıl kulaklığa düştük ben onu anlamıyorum.
En kötüsü on on tane ödül var.
Şey.
Valla biz Volkan'la araba için gidiyoruz inşallah.
Hayır. Bunlar araba dedi, biz galeri için gidiyoruz. <laughs>
<laughs> Kapanmadan kap. Sen şey, ya ben şimdi arkadaşıma geldim ama.
Ay ay buna şey yaparlarsa çok gülerim. Hani bir tane adamı tek para atıyorlar ya, tutarsan kazanır.
<laughs> Kadına böyle adama böyle.
<laughs> Şeytan taş.
Adam ama böyle olmuyor gibi. <laughs> Bir şey de diyemiyor.
Aynen. Siz diyor çok uzağa atıyorsunuz.
Şaka şaka araba vermiyorlar. Sen, sen, sen bu da amına koyayım seni ya. <laughs> Yani amına koyayım. Sen milleti eşek mi sandın lan? <laughs> Arabayı duydu nasıl diyor ki o diye iki gelmişim.
Yemin
Volkan da şey, bizim oranın afetleri meşhurdur, cinayetleri, her gün kaza yapıyor.
Hadi geçmiş olsun.
Araba bozuldu.
Ne?
<laughs> Marşın basmıyor.
Evet.
Ha.
Siz şaka yapıyorsunuz.
Yo yo şu an çalışıyor.
Ne, taksi mi bozuldu?
Benim arabada yapıyordu işte, ne kadar para aldılar.
Ay bir de geçmiş olsun diyorsunuz ama. Ya bugün başıma gelmeyen kalmadı beyefendi, biliyor musunuz? Çorabım yırtıldı.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Fönüm bozuldu. Bize şaka mı yaptınız yoksa gerçek miydi?
Yok ne şakası? Yani nasıl?
Arada oluyor mu öyle şeyler?
Bugün onu versin.
Ay lütfen bir daha olmasın. <laughs> Sana yemin ediyorum korktum.
Ya.
Niye böyle buradan bir şeylik geliyor?
Direksiyon var ya, yamuk.
Evet bütün ıslan.
Tam söyle de direksiyon.
Makyajım umarım düzeldi.
Götüm niye ıslan?
Ay bilmiyorum, bu da sabahtan beri götüm
Direksiyon yamuk ya, direksiyon.
Elle elle.
ıslak gidiyor. Adet olmuşsun.
Direksiyon yamuk ya.
Zaten elle buraya bak, tam buraya. Hayır.
Ben numarası yok bende, kontrol.
Niye? Ama burada bir şey yok.
Ay götüne işemişsin sanırım.
Şey, başlayacak mı?
Bir şey yok. Bu ne?
Valla. Motor işi falan geliyor mu?
Nereden geliyor bu? Susun.
Motor işi falan geliyor.
Amına koyayım ben.
Oha!
Araba Ankara'ya gidecek mi?
Ben sana dedim ama o.
Ankara'ya gidecek mi?
Aşkım.
Araba diyor.
Ben nasıl alacağım oradan ya? Ben taksideyim.
Oh.
Neye?
Burası gölet olmuş. Taksi susuz duruyor be Volkan. Ay sabahtan beri.
Tamam dedim.
Götüm ıslanıyor. Ama bir göster Allah aşkına. Gölet Şuradan akıtıyor. Şuradan bak şım şım size.
Volkan sabahtan beri diyor ki altım ıslak. İnanmıyorum çocuğa. Arkadan bir su akıyor ya.
Arkası görünüyor.
Su mu?
Evet, bayağı şu an su akıyor içeriye.
Allah Allah. Yok dağılmıyor ama.
Ama şu an ya burası şu an koltuğun üzeri full ıslak ve damlıyor şuradan.
Kırk yıl Bayağı göle.
Gariban arabası ne yapalım ya?
Ne efendim?
Gariban arabası.
Şey, her şeyde benim bir üç bin kağıtlık notum.
Aşkım yani şu an
Yapacak bir şey yok abi. Yani o Allah çarpsın bugün var ya tarihe
biraz benim yanıma gel otur. Bugün cidden tarihe geçsin bu arada. Sağ salim dönersek.
çok mu ıslanmış? Bence buna da güleceksin bir başka.
Kalk, kalksana.
Kanka geçmiş bari. Geçmiş. Tut bakayım. Tut bakayım.
Aşkım.
Tut bakayım.
Hayır havaya kaldı kaldı.
Bu araba arka kapıdan son ya.
Ay şaka yapıyorsunuz.
İzliyorum.
Aşkım arabası oluyor.
İzliyorum.
Bu şaka mı?
Yok.
Ya bu şaka mı, cidden şaka mı?
Sen şaka mı?
Aşkım ne olduğuna inanamayacaksınız. Bizi takside elektrik çarpıyordu. Taksi bir anda full su almaya başladı ve adam bizi aniden indirdi.
Ha, haber ver.
Yani korkunçtu.
Tamam.
Böyle bir şey hayatımda görmedim. Bak yemin ederim. Keşke o anki o Volkan'ın çığlık attığı anları falan bir çekseydim, böyle kavga ettiği. Şok geçirirdiniz. Volkan bildiğin taksiciyi dövecekti yani. O kadar sinirlendik ve ben o kadar sinirlendim ki. Adam, adam bize dedi ki güya sizi transfer edeceğiz. Dedik tamam edin, yoksa ele, bir diyor ki yoksa elektrik çarpacak diyor. Dedim edin. Sonra diyor ki kimseyi bulamadım ben diyor Kartal'ın taksicisiyim, kimse arkadaşlarım gelmiyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Bizi dur bir dakika, yaşadığımız şey kalmadı, bizi Akasya'ya bıraktı. Şimdi ben tanıdığımı aradım. O gelip bizi alacak. Böyle bir şey olamaz, çorabımı değiştirdim. <laughs> Konuya geldiğin yere bak. Korkunç bir şey yaşadık. Böyle bir şey olamaz. Volkan çocuk sabahtan beri diyor, götüm ıslanıyor, ben dalga geçiyor sanıyorum. Meğersem taksi elektrik çarpacakken su alıyormuş. Are you kidding me? Derya Ulu mu o? Aşkım Derya Ulu. <laughs> Az önce Derya Ulu'yu gördüm. <laughs> Telefonla konuşuyordu.
Arkada.
<laughs> Baba orada baba. Ankara bizim Derya Ulu. Ay aşkım çok kötüydü ve şu an bir saat burada boku bokuna bekleyeceğiz. Bir saatte daha yolumuz var.
Alo.
Aşkım bu hayatımdaki en plansız vlog oluyor olabilir. Şu an oturuyoruz ve kafede bir şeyler içiyoruz. Kafede. <laughs> Arkadaşlar internet kafeye geldik. Ben Counter Strike atacağım. <laughs> Bir saatimizi değerlendirelim dedik. Volkan'la şey oynayacağız. Neydi o, bir tane oyun vardı. Neydi? Minecraft. <laughs> Çok kötü.
Ne oluyor? Hah.
Ay ne oluyor amına koyayım, artık çok korkuyorum.
Orada ay orada korkulu güldürüyor.
Aşkım çok korkuyorum, yapma.
Korkulu güldürüyor.
Yapma. Yapmasana. Şarkısında bir yer var. Onu açsana. Yapma dedim. <laughs>
<laughs> Tamam.
Sağ ol aşkım. Aşkım sağ ol. Her neyse ben bunu içiyorum. <laughs> Arkadaşlar Dom Perignon şampanya söyledim. <laughs> Aşkım bak bu bende başladı. Bende bir uğursuzluk var. Abdest de aldım biliyor musun sabah, yemin ederim bak bak Allah çarpsın. <laughs> Ama ojelerden dolayı kabul olmuyor olabilir. <laughs> Bana Hilal öyle dedi. Hilal'le biz aşkım tırnak yaptırdık. Hilal dedi ki ilk defa tırnak yaptırdı Hilal. Hilal dedi, Hilal böyle yaptı. Aa dedi abdest alamayacağım artık. Dedim ki nasıl yani? Dedi ki aşkım ojeler kalıcıya çıkmıyor. Ne? <laughs> Gözükmüyor. Göz... Aşkım benim geldiğim motor devriliyordu, deniz motoru. Motordan indim, Volkan sahilde ölmüş bir durumda beni bekliyor. Girdik McDonald's'ta, çorabım paramparça oldu. Tırnağımın ucundaki oje çıktı. Ee, sonra taksiye bindik, taksi su almaya başladı. Aşkım bunun içine narla limon atmışlar.
Nar niye var hani
<laughs> Hayır bu tadımlık. <laughs>
yılbaşı geldi.
Ne yapıcı geldi sunuma bak ama. Neyse aşkım. Bir baktık Volkan diyor ki ay her şey zaten kayıtlı onlar böyle. Volkan diyor ki benim de altım ıslak diyor. Diyor ki aşkım dalga mı geçiyorsun? Sanırım dış...
A- aradan otuz dakika sonra <laughs> araba.
Hayır evet dışarıdan ıslandı falan sanıyorum ben, ciddiye almıyorum. Ay sonra Volkan böyle yaptı. Ay şimdi dedim burası amına koyayım gölet olmuş.
Ne?
Korkunçtu. Adam bize elektrik çarpma riskini söylediği an Volkan'la ben dedik ki kavga ettik bu arada yani. <laughs> Bu konuyu nasıl bağladı?
Dın dırın dırın. Volkan Zidin'le Tuhaf Sorular serimize hoş geldiniz.
Dur yapalım. Dulların en yakın arkadaşı, eskortların kankası Mikro. <laughs> Mikro'da on soru cevap question'a hoş geldiniz. Şimdi bunu daha önce Hilal'e yapmıştık. Hazır cevap oyunumuzun adı.
Hayır şey. Mikaron bir fahişe, size fahişe diyebilir miyim? <laughs> Hayır dur değiştireyim dur fahişe.
<laughs> Evet.
Mikaron bir kahpe, size kahpe diyebilir miyim?
Tabii mesleğim bu. <laughs> Tabii ekmek paramız. <laughs> Aşkım.
on bin dolar verseler kısmetse olur katılırım.
Dur dur. Tın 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 tın. Milli misiniz? <laughs> Şu an e, tuvaletteyim, üzerim falan değil.
İçeriye bak, tuvalette vlog çek.
Çok korkunç. En son arkadaşımız geldi bizi aldı. Yani bilmiyorum ne atlattığımda hakkında hiçbir fikrim yok.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ba ba ba.
Hayır bak.
Aşkım çok kötü şeyler oldu. Geldi bize arkadaşımız aldı ve biz o zamana kadar A V M'deydik. Ben dedim ki hazır A V M'ye gittik, alışveriş falan yaptım.
Ne yaptığını da söyle.
Cidden alışveriş yaptım.
Ne yaptığını da söyle.
Çok kötüyüm ya. Çok yorgunum. Leş halindeyim şu an.
Şimdi gel geçiş yapalım.
Ay şimdi yüzüm nasıl gözüküyor?
<laughs> Türetmiş. Ay ya bir şey söyleyeceğim.
Ya bak makyaj yaptım. Sabahın sekizinde yapıldı bu makyaj ve hiçbir şey kalmadı. Saçım, hiçbir şey kalmadı. Yağmurun altında fırtınada falan.
Şuna bakabilir miyim? Ya selamünaleyküm.
Ben de FaceTime yapıyorsun zannettim biriyle.
Ellerimi yık. Yok, vlog çekiyorum ve bunları kaydediyorum genelde.
Derdini anlatıyorsun falan.
Oh, oh.
Bunun ekstra ışığı var mı?
Arkadaşımı, arkadaşımı şimdi benden çok istemiştiniz mikrofonu kışkırtma yap.
Ekstra.
Şimdi bak ne yapıyorum.
<laughs> Aa ne yapacağım?
Hayır hayır hayır.
Götü, götüne yumruk sokacağım.
Şimdi ne yapıyorum? Ah.
Euzubillahimineşşeytanirracim arkadaşlar. Oha ucu mu kırıldı bana mı öyle?
Şu eteğine dikkat. Bak buralar ıslak, eteğine dikkat et. Kalem tıraş var mı? <laughs> Bence peçete verir misin?
Bu neden benim aklıma geldi? <laughs> Ya.
Bak.
Arkadaşlar merhaba.
Burayı da çek. <laughs> Lütfen kapıyı kapatın.
Bu arada böyle daha iyi sürülüyor.
Aynen. Alttan yerleniyor program öncesi. Belki de Zara Maybelline.
Dünyanın en iyi dudak kalemi.
Açıklama kısmında link versene.
Ve sadece on iki doksan.
Dolar. <laughs>
Evet.
Şey ama dirhem, lili lili, aselelli. Aldım.
Volkan dur güldürme, Allah belanı versin.
İşte arkadaşım kışkırtıyorum. Benden çok istemiştiniz.
Bu arada bak şimdi asla gülmeyeceğim.
Ama şurelini say. Baba az kaldı gidecek. <laughs> Zorlu makyaj. Of ya, o da daha bülbül öte. Bu ne abi?
Sen bunları anlatırken gülmemek için ne düşünüyorum biliyor musun?
Ne?
Diyorum ki annen ölmüş gibi düşün.
Ay atıyorum.
<laughs> Üzüntüden gülemeyeceğim için.
Dın dın. Selpak. Daşak kokun. <laughs>
Sen
Çok uğraştın ha gelmek için. Sana helal olsun.
Evet yani normalde başkası o da öyle dedi bana.
Bence de başkası olsa çoktan iptal etmişti.
Evet. Ve biz elektrik çarpıyoruz
Sana
Ama bize başımıza neler neler
biliyor musun?
öyle saçma
Taksiyle.
gelmedi.
şeyler olmuş ya. Taksiye su mu doldu?
Evet.
Evet, taksiye su doldu, çorabım yırtıldı ve her şeyi kaydettik falan böyle.
Böyle bir şey olamaz yani.
Çorabın yırtılma ama aşamaları var böyle.
Saçma.
Şu kadar delikten buna dönüştü.
Neyse çorap hiçbir şeymiş de taksi çok acayip.
Ta, evet, çok acayip su basmış.
Ay nasıl çorap hiçbir şey. Sikişten çıkmış gibi halim var, bir gelişim var. Ağladım resmen.
Peki sonra nasıl geldin buraya? Kimden arabayı buldun?
Volkan kolisini çağırdı. <laughs>
Privacy. Boom.
Nasıl gözüküyor şu an bu da?
Süper.
Üzerine de meki süreyim. O hiç gitmiyor. Bu. Peace. Setting spray and because oh my god. Oh, pedim düştü. Arkadaşlar kilodum düşmüş. Oh. Nasıl gözüküyor Volkan?
Hadi gel abi. Çok iyi, çok iyi.
Bu bir bak.
Wow, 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 wow.
Bir bak, bir bak.
Çok iyi.
Ya siktir git Allah aşkına.
Bakayım.
Maymun.
Bu şey değil mi? <laughs> Abi nerede Cemal Şempan Hüseyin.
Hüsnü Aslan Hüseyin'e. Çok kötüyüm aşkım.
O kadar şey yapamadım. Ay burada bir şey var.
Ne yapacağız ama bakalım çok çirkinim.
Buradaki bütün herkes bunu bekliyor kaçsın. <laughs>
Volkan. Ya şu şey var ya. Iı.
No.
Sina üzümden nefret eder bu arada. Üzüm sirkesinden bayağı iğrenç nefret eder.
O ne?
Köpek maması mı? Aa, kedi maması Volkan.
Öyle bir ilişki kendine mi?
Ha, içindeki kendi.
Yani bu arada geldik biz. Evet, evet. Yani bir on on beş dakika önce de yani. <laughs> Ya sonra. Neyse tamam konuşuruz. Ona haber vereyim.
Enerji yüksek.
Hiç bilmiyorum. Oh my god. Nereye yapacağım? Nereye geliyorum aşkına.
Peki benim aptal yapışım. Yeah!
<laughs> Bitti. Aşkom bitti. Şimdi Volkan'la araba bekliyoruz. Gideceğiz. Acıktın mı? <laughs> Ama acıktın.
Yok cidden şu an aç değilim.
Ay kurtar Metin'le. Sette insanlara yaptığı eziyete bakar mısın? Ben bakıyorum öyle geliyor.
Allah'ını kavuştu.
Nişantaşı Üniversitesi'nde bir daha işinden olacak. Hoppa. Ay aşkım çok güzel. Lisede bunu da bir kere ben. Bununla böyle gidiyordum aşkım. Beni disipline verdiler sonra.
Ay ya bir şeye benziyor şu an. Yaprak dökümde şey vardı ya.
Ebru Polat klip. Ay Ebru'yu böyle çok seviyorum.
<laughs>
Bugün o kadar çok andım ki Ebru'yu. Ay piramitler böyle mi yapılıyor ama? <laughs> Çok zor bir iş gücü, süper bir, mükemmel bir, e, süper bir ekiple beraber <laughs> süper bir ekiple beraber bunu <laughs> çok eğlendim ya bu videoyu neydi?
Ha acaba.
Otomatik oynat. Ya böyle bir şey, çok eğlendim ya. Ve şu an biz araba bekliyoruz. Ondan sonrası Allahu Ekber.
Ben...
Arkadaşlar şimdi size Türkiye'de sıfır T L ile bir gün nasıl yaşanır göstereceğim.
Hayır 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 şey. Ya bu Akbil'le mi çalışıyor? Abonman kapı. <laughs>
Bu bedava makine kahve veriyormuş.
O zaman hepsini.
<laughs> Cidden deneyelim, hadi gel.
Ay, baba orada bekliyor baba bir şey bozacağız diye. Ne oldu korktun ha? <laughs> Bardağı.
Ay amını mı açtı bana? <laughs> Ay aşkım sonunda çıkabildik ya ve ben şükrediyorum şu an yetişeyim. Ya geç kalmış durumdayım. Gördüğünüz gibi yoldayım. Yani böyle aşırı duygusal. <laughs> Delirmek üzereyim şu an. O kadar böyle ya bugün başıma gelenler ben anlamış değilim. Volkan önde bana flash tutuyor. Anyways, aşkım bugün böyleydi. Ben ya bugün yaşadıklarımıza inanamıyorum. Ee, hep böyle iddialı başlıklar atılır ama bence <laughs> bu cidden iddialı başlık hak eden bir vlog. Sizi öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Umarım işte beğenip abone olmayı, yani bilmiyorum işte zor hava hava koşullarında işini yapmak bu olsa gerek. Ben gidiyorum. Bye.